Değerli kardeşlerim, 129. ayetle sohbetimize devam edelim. İşte biz işleyip kazandıkları günahlardan dolayı, günahlar ne yapıyormuş değerli kardeşlerim? Günah sade ahirette soru cevap, ateş falan değil, değil. Günahlardan dolayı zalimlerden kimini kimine dost ederiz. Günah deyip geçmeyelim. Demek ki günahlar neyin sebebiymiş? Zalime yakın olmanın sebebiymiş. Zalime dost olmanın sebebiymiş. Burayı anlayabildik mi? Tekrar okuyalım. İşte biz diyor, yolunu açıyor, kalbini karartıyor, zalimleri sevdiriyor. Neyi sevdiriyor? İçindeki günahlar. İşlemiş olduğu günahlar zalimi sevdiriyor. Şimdi anlayabiliyor muyuz? Tekrar okuyalım. İşte biz işleyip kazandıkları günahlardan dolayı, günahlardan dolayı diyor. Onları birbirine dost ettik. Kimi? Zalimlerden kimini kimine dost ederiz. Bura anlaşılmayacak bir şey yok aslında. Demek ki günahlar sade amel defterinde ya da sade ahirette soru işareti filan cehennem ateş değil. Zalimlere dost ediyor günah. Çekip götürüyor mıknatıs gibi. İsli kazan usulü. Arkadaşını sor söyleyeyim. Arkadaşını söyle seni söyleyeyim gibi. İşte bunların içerik manası sebep neymiş? Günahlardan günah ne günah? Zalim ne günah ne? İki mana. Zalim demek peygamberlere inandım deyip inanmamak. Onlara inanmanın zor gelmesi onlara. Kime? Birçok insan peygambere inandım der bugün. Gerçekten mi inandık ya? Nasıl? Nasıl yani? İnanmanın şekilleri var, adapları var. Geçmiş tüm tarihler bunu göstermiş, örneğini ortaya koymuş. Nasıl olacak peki? Zalim, peygambere karşı iki yüzlü olan insandır. Kendi felsefesini Kur'an'ın ve peygamberin hayatının ve getirdiği örneklerin önüne koyar. Hatta peygamberleri kendisine uydurmak isteyen insanlar zalimdir. Peki günümüzde hakikaten peygambere inanan var mı? Yok. Peygambere de olmuyor. Peygamberlere! Bir önceki ayette açıkladık. Peygamberlere hakikaten inanıyor muyuz? İşte onlar zalimlerdir diyor. Kim? Günahlarından dolayı onları birbirine dost ederiz. O der ki biz şu peygambere inandık. O biri der ki biz şu peygambere. O biri der Bediüzzaman bizim yolumuz. Zalim bu demek oluyormuş.
Burada bu kelime geçmiyor. Ama zalimi daha önce Bakara'da filan açıkladık. Onlar zalimlerdir. Senin getirdiğin doğruya uymaz, kendilerine uydurmak isterler diyor peygambere. Peki bugün peygamber kapımıza gelse, belki de gelmiştir ya, bilmiyoruz. İsa, Musa gelecek diyorsunuz ya, belki de birçoğunun kapısına varmıştır, kapıdan kovulmuştur. İşte buna zalim deniyor. Burayı anlayabiliyor muyuz? Değerli kardeşlerim. Günahlardan dolayı demek ki hak ediş var. Zalim olmayı hak ediş var. Kimler? Zalimlerin dost olmasına hak ediş var. Yoksa midesi almaz. İstemediği bir yemeği yiyemez. Çünkü o ona çirkin görünür. Ama günahkarsa zalim ona güzel görünür. Çünkü aynı fikir, aynı beyinsel, frekans aynıdır. Birbirinin frekansı tutar. Hani iki telsiz frekans tutmayınca iki telsiz birbirinden üçüncü kanalda konuşmaz. İşte budur. Neden dolayı? Günahlardan dolayı. Hangi günahlar? İşte vasıflardan kurtarmadıkça zalimlere dost oluruz. Hafizan Allah. Hangisi o? Hep anlattım. Bencillik, enaniyet, gurur, kibir, önyargı, haset, fesat, fasıklık hepsini anlattık. Münafık vasfı, cin vasfı, bunların hepsi 19 vasıf. Bunları anlıyor muyuz? Anlayabiliyor muyuz? Evet, onlardan kurtarmadıkça zalimler dost gibi görünür bize. Çünkü Allah dost etmiş. Neden? Güzel göstermiş. Yani gözlerimizin şekli, günahlarımız göz şeklimizi çeviriyor. Zalimi güzel gösteriyor bize. Ne? Günahlarımız gösteriyor bize. Hoş gösteriyor, güzel gösteriyor, kibar gösteriyor. Şekilli, renkli gösteriyor. İtibarlı gösteriyor. Bir önceki ayette de ne anlattı? Yalakalıklardan anlattı. Şimdi anlayabiliyor muyuz? Neden bu ayetleri okumadın sen? Bütün kitaplara inandım diyor, Kur'an'ı okumuyor ki daha. Öbür kitaplara bir yol çizsin, onları da anlayabilsin. Kur'an'ı okumuyor ki. Evet, zalim. Bugün Kur'an okuyan zalim var mı? Çok. Kur'an okuyan günahkar, zalimlerin dostu çok. İsevi zalimler çok, Musevi, hepsi çok. Hepsine inandım dese zalim olmaktan kurtaracak. Çok çok. Belki şu an bizler cin vasfındayız. İnsanız zannediyoruz. Evet, 127. ayet.
128. ayet. İnsanız zannediyoruz. O vasıflardan kurtarırsak insan vasfına geçecek. İnsan manası vasıflara matuf bir olaydır. Yani beden şekillerine filan değil. Allah'ın orada açıkladığını okumuş olduk. Değerli kardeşlerim, bunların şakası filan yok. Kur'an ne diyorsa mana budur. Doğru yol budur. Ama insan inanır ise, günah deyince sade amel defterinde ahirette sorulacak filan. Yok. O çekip götürüyor. Zalimlere dost oluyor, fitnecilere dost oluyor. Çünkü o günah gözünün perçemini değiştiriyor. Onlar güzel görünüyor. Güzel olan çirkin görünüyor. Şimdi anlayabiliyor muyuz? Evet. Çünkü günahlar öyle gösteriyor. Günahın göze, kalbe sirayeti, o lekenin bulaşması, o mikrobun, o isim, o pisliğin bulaşması. Ne oluyor? Fersengini çeviriyor. Ve zalimler dost gibi görüküyor. Dost ettik diyor. Kimini kimine? Kim onlar? 128'de açıkladım. İşte onlar. Kimler? Ben Müslümanım. Ben işte Museviyim, ben İseviyim, ben işte falancıyım. Yok böyle bir şey yok. Hepsiyim diyeceksin. Bütün peygamberler benim peygamberim. Kitapların hepsi benim peygamberim, kitabım diyeceksin. Yetmez. Bütün kitapları açıp okuyacaksın. Mabetlerinde, camilerinde, tekkelerinde, havrularında hangi kitap nerede okunuyorsa hepsi baş tacımız. Var mı böyle bir şey? Var mı böyle bir şey? İnanıyorum diyen var mı böyle inanıyorum? Efendim kabul ediyoruz. Dil ile kabul olmaz. İçeri bir şey gelecek. İçeri dilinle kabul edince o kitaptan içeri bir şey akacak. Ki o vasıfların günahından kurtarabilesin. De zalimlere dost olmaktan kurtarmış olasın.